Evet, çekiyorum, buyurun.
Çektim hocam.
Tamam.
Bir dakika.
Begüm. Bu daha kolay ya.
Yani güzel, toprakla el eleyiz. Yani okula sera açılması güzel oldu. Fidan dikmek eğlenceli. Yani dikiyoruz, büyüyor, yiyoruz. Yani vitaminli. Toprakla uğraşmak elektriğimizi alıyor, stresi azaltıyor. Yani güzel.
Okulumuza sera yapılması fidanlarımızın canlılığını ve ortaya çıkmasını sağlıyor. Böyle fidan dikmemiz eğlenceli. Hem tarımı öğreniyoruz, dikiyoruz, eğleniyoruz, öğreniyoruz.
Fidan var mı orada da?
Öğrenmek bizim için iyi. Fidan dikmek eğlenceli. Fidanlarımız bizim için önemli. Onlar doğaya katan yemyeşillikler. Onlar büyüyecek, bizim için sağlıklı bir yiyecekler olacaklar. O yüzden onları korumalıyız ve dikmeliyiz.
Okulumuza böyle bir etkinliğin yapılması çok eğlenceli bir durum. Seramızda her şey var. Toprakla çok eğleniyoruz. Ne bileyim, bunu getiren kişilere çok teşekkür ediyorum.
Ben Yağmur, Gülyalı Ortaokul'da öğrenciyim. Öncelikle bu okulumuzda etkinlik düzenleyen kişiler için çok teşekkür ederim.
Tamam, bu kadar su yeter bence. Gel iç.
Ne güzel toprağa kazıp bitkiler ekiyoruz, suluyoruz, büyüyorlar.
Ya şu ineğin sulasın.
Biz de yiyoruz. Çok heyecanlı bir durum.
Ya çok güzel bir şey işte. Arkadaşlarımızla ekiyoruz bunları. Çok güzel bir duygu.